Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte zaman serisi regresyonuna e, kısa bir giriş yapacağız. Zaman serisi regresyonu. Şimdi zaman serisinde arkadaşlar trend deterministik bir yapıda karşımıza çıkabilir. E, bu durumda eğer trend deterministik bir yapıda karşımıza çıkarsa e, serinin trendine uygun matematiksel bir e, form bulmak, öngörü yapmak için gerekli bir şarttır, değil mi? Ee, ve bazen serilerimiz için e, birkaç alternatif matematiksel formda oluşturabiliriz arkadaşlar. E şimdi bunlardan, peki bunlardan en iyi matematiksel form hangisi? Buna nasıl karar verecek, vereceğiz dediğimizde arkadaşlar, bunlar için e, istatistiksel bazı e, kavramlar var. Örneğin R M S E dediğimiz e, root mean squared error sayısı var. E, ve yine bakın M A E dediğimiz, şuraya tıklayalım. Evet. M A E dediğimiz yine mean absolute error e, istatistik sayısı var. İstatistik sayısı var. E, ve M A P E dediğimiz mean absolute percent error dediğimiz yine istatistiki olarak kullandığımız bir elde ettiğimiz değer var. E, ve e, Theil U bir değerimiz yine istatistiki olarak elde ettiğimiz ve Theil U iki değerlerimiz var arkadaşlar. Şimdi eğer serimizde, serimizde deterministik yapıya sahip bir trend varsa birkaç tane de matematiksel formla bunu tahmin edebileceğimiz, bu zaman serisi regresyonu yapabileceğimizi düşünüyorsak hangisinin daha iyi olduğunu bulmak için bu istatistiksel kavramlardan yararlanabileceğiz. Yararlanabileceğiz arkadaşlar. Yani burada şimdi e, mevsimsel olmayan zaman serisi regresyonunda e, çoğunlukla karşılaşılan bu deterministik trend yapıları yardımıyla e, biz eğri uydurma ve e, öngörü yöntemlerinden bahsedeceğiz. E, bunları yaparken de arkadaşlar, bunları yaparken de modellerde modellerde bağımsız değişken ya da e, değişkenler olarak değişken ya da değişkenler olarak e, sıfırdan başlayarak ardışık değerler alan ardışık değerler alan ve doğrusal doğrusal e, bir trendin göstergesi olan e, neyi kullanacağız? Küçük t ile t, yani bu da EVİEWS programında ne olarak yazabileceğiz? Trend, at trend olarak yazacağız değil mi? Değişkeninden biz yararlanarak modellerimizi e, tahmin edip hangisinin en iyi model olduğunu da yukarıda saydığım bu e, R M S, M A E, M A P ve Theil U bir ikiye bakarak hangisinin en iyi model olduğunu göreceğiz arkadaşlar. Şimdi modellerimizden bahsetmek gerekirse, modellerimizden bahsetmek gerekirse birinci e, modelimiz basit doğrusal regresyon modeli. Regresyon modeli. E, Simple Linear Regress, e, Regression Model. E, basit doğrusal regresyon modeli arkadaşlar. E, bu model doğrusal bir trende sa- e, sahip zaman serilerine uygundur. E, nasıl mesela? Arkadaşlar bunu şöyle gösterelim. Doğrusal bir trende sahip zaman serilerine uygun dediğimiz. Bakın eğer el, sizin veriniz grafiğini, grafiğini çizdiğinizde, verinizin grafiğini çizdiğinizde eğer bu şekilde bir grafikle karşılaşıyorsanız o zaman bu e, doğrusal bir trende sahiptir ve bu şekildeki zaman serilerinde siz ne yapacaksınız? Basit doğrusal regresyon modeli yapacaksınız. Bu modelin denklemini yazacak olursak Y T eşittir A artı B çarpı trend olarak bu modelin denklemini de yazabiliriz arkadaşlar. Yazabiliriz. Evet. Bu modelin denklemini yazdıktan sonra da tabii e, EVİEWS programına bunu yazacağız ve ondan sonra ne ile e, tahmin edeceğiz? E K, e, şey, en küçük kareler yöntemiyle en küçük kareler yöntemiyle yöntemiyle tahmin ve öngörü değerlerimizi tahmin ve öngörü değerlerini bulacağız. Bulacağız. Evet. İkinci modelimiz, ikinci modelimiz arkadaşlar. İkinci model, birinci farklar, birinci farklar regresyon modeli. Birinci farklar regresyon modeli. Şimdi bu modelde de arkadaşlar e, serimiz doğrusal bir doğrusal olmayan bir trende sahip e, zaman serisi olması gerekiyor. Mesela nasıl? Bakın e, şu şekilde olabilir. Şu şekilde olabilir. Doğrusal olmayan bir trende sahip zaman serilerinde biz neyi kullanacağız? Birinci farklar zaman serisini kullanacağız arkadaşlar. Birinci farklar e, regresyon modelini tahmin ederken de bizim kullanacağımız bizim kullanacağımız denklemimiz e, nedir? Bakın, bağımlı değişkenin farkını alacağız. E, ve yine sabit katsayımız ve trendimizin katsayısı, bu da trendimiz olacak arkadaşlar. Tamam. Burada e, ne yaptık? Bağımlı değişkenimizin birinci farkını aldık. Yani bu da ne demektir? E, bu da şu demektir. Delta Y T eşittir. Yani cari değerden bir önceki değerini çıkarttık demektir. Evet, bunu da bu şekilde tahmin edeceğiz. Birazdan bir sonraki videomuzda bu modellerle ilgili bütün tahminlerimizi yapacağız. Üçüncü modelimize gelince arkadaşlar, üçsel, üssel, üstel pardon özür dilerim, üstel regresyon modeli. Üstel regresyon modeli. Arkadaşlar bu model, bu model daha çok e, birinci farklar regresyon modelinin bir art, alternatifidir. E, ve bu model genellikle büyüme modeli, büyüme modeli e, yani growth model olarak da e, growth model olarak da bilinir. E, dolayısıyla bu alternatif olduğu için arkadaşlar e, bunun şekli de e, yine Tıpkı iki, birinci farklar regresyon modelinde olduğu gibi zaman serisinin şekli yine aynı bu şekilde olabilir. Bu modeli de kullanabiliriz. Yani üstel regresyon modelini de bu şekilde çıkan zaman serilerinde kullanabiliriz. Uygun olabilir. Bunun denklemini yazacak olursak eğer, bunun denklemini yazacak olursak eğer arkadaşlar, burada üstel regresyon modeli olduğu için ln pardon şuraya yazalım. Ln Y T bağımlı değişkenimiz, A sabitimiz, B trendimizin katsayısı, T de trendimiz olarak karşımıza çıkacak. Burada arkadaşlar görüyorsunuz bağımlı değişken zaman serisinin bu nedir? Doğal logaritmasıdır diyoruz. Dördüncü modelimize gelince, dördüncü modelimize gelince karesel regresyon modeli. Karesel regresyon modeli. Şimdi karesel regresyon modelinde de arkadaşlar trendin şekli, e, trendin şekli tıpkı birinci farklar ve üstel regresyon modelinde olduğu gibi e, buna benziyor. Bunu da bakın bu da aynı karesel modelde olduğu gibi benziyor. E, fakat bu modelde e, bu modelde arkadaşlar trendin artış hızı trendin artış hızı e, üstel modele göre daha yavaştır. Üstel modele göre daha yavaştır. Daha yavaştır. Evet. Ve karesel regresyon modelinin denklemini yazacak olursak, karesel regresyon modelinin denklemini yazacak olursak arkadaşlar, yine bağımlı değişkenimiz, evet, sabitimiz, trendimizin katsayısı, trendimiz karesel bir model olduğu için ne yapacağız? Trendimizin karesini alacağız. Bir diğer modelimiz, bir diğer modelimiz lojistik regresyon, e, lojistik regresyon modeli. Lojistik regresyon modeli. Arkadaşlar, e, lojistik regresyon modelinde e, trend yine doğrusal olmayan bir formdadır. E, doğrusal olmayan bir formdadır. O formu şöyle çizersek eğer gösterelim. Bakın trendi doğrusal olmayan bir formdadır. E, ve bunun denklemi ise arkadaşlar, lojistik regresyon modelinin denklemi ise yine ln L bölü Y T eksi bir sabitimiz A ve artı trend ve katsayısı şeklinde olacaktır arkadaşlar. Buradaki buradaki L ise buradaki L ise arkadaşlar e, buradaki L'yi şöyle tanımlıyor. Buradaki L değeri L değeri e, serideki en büyük gözlemden e, gözlemden çok büyük keyfi bir keyfi bir değerdir. E, bunu Kadılar iki bin diye de buraya düşelim. L değerini de bu şekilde görebiliriz arkadaşlar. Evet, bir diğer modelimiz ise kübik kübik regresyon modeli. Kübik regresyon modelinde şu beşinci modelimizde, şu da altıncı modelimiz kübik regresyon modeli. Ee, bu modelimizde arkadaşlar trend yapısı yine lojistik regresyondakine benzer bir haldedir. Yani kübik regresyonda da yine arkadaşlar şey olmayan trend, doğrusal olmayan bir trende sahiptir. O şekilde söyleyebiliriz. E, Bu lojistik yapıya benzer bir trende sahiptir. Fakat fakat burada e, şöyle şunu bir silelim, olmadı. Tekrar çizelim. Şimdi yapısı lojistik regresyon modeline benziyor. Fakat e, serinin son gözlemlerinde aşağı doğru e, dönme eğilimi olduğu için e, lojistik regresyon modelinden aslında o şekilde ayrılıyor diyebiliriz. E, ve bunun denklemini yazacak olursak, denklemi bağımlı değişkenimiz, sabitimiz, e, yine Trendimiz, trendimizin karesi ve trendimizin küpü şeklinde yazabiliriz arkadaşlar. Yazabiliriz. Ee, bir yedinci modelimizde, evet, şurayı şuraya yazalım. yedi diyelim. Logaritmik regresyon modeli. Regresyon modeli. Logaritmik regresyon modelinde arkadaşlar hemen e, şeklini göstermek için grafiğini şöyle çizmeye çalışalım. Logaritmik regresyon modelinde şu şekilde bir zaman serisi grafiğiyle karşılaşırsınız ve bunun e, denklemi bağımlı değişkenimiz eşittir E, sabitimiz, trendimizin katsayısı ve ln trend şeklinde bir denklemle karşılaşırsınız burada. Ee, burada arkadaşlar, burada trendimizin doğal logaritması bağımsız değişken olarak kullanılır. Bu da logaritmak, logaritmik regresyon modelinin zaman serisine ait bir grafik şeklinde söyleyebiliriz. Evet, sekizinci sekizinci regresyon modelimiz güç regresyon modeli diyebiliriz arkadaşlar. E, bu model bu model arkadaşlar birinci farklar üssel ve karesel regresyon modellerinin bir alternatifidir. E, birinci farklar. Bakın bu model şöyle gösterelim. Bu model arkadaşlar birinci farklar üssel ve karesel regresyon modellerinin bir alternatifidir. Güç regresyon modeli. Ee, ve bunun denklemini arkadaşlar şu şekilde yazabiliriz. Ln bağımsız değişkenimiz Y T eşittir sabitimiz beta katsayımız ve ln trend. Yine trendimizin doğal logaritması diyoruz. Dokuzuncu şöyle yapalım. Dokuzuncu modelimiz arkadaşlar S regresyon modeli. S regresyon modeli. Burada da arkadaşlar S regresyon modeli lojistik ve lojistik ve kübik regresyon modelinin birer alternatifi olarak kullanılabilir. Bakın bunlar da S regresyon modeli de lojistik ve kübik. Yani bu ikisi bunun alternatifi. Değil mi? Lojistik ve kübik regresyon modelinin alternatifi S regresyon modeli olarak kullanılabilir dedik. Yine birinci farklar üssel ve karesel regresyon modeli de, bakın şunları da birleştirelim. Bu üçü de bunun, evet, güç regresyon modeli de bu üç modelin alternatifi olarak kullanılabilir dedik. S regresyon modelinde arkadaşlar yine denklemimiz e, şu şekilde olacak. Ln bağımsız değişkenimiz Y T, sabit katsayımız artı beta katsayımız ve bir bölü trend şeklinde olacak arkadaşlar. Evet, onuncu onuncu modelimize geldiğimizde ters regresyon ters regresyon modeli diyeceğiz. Şimdi ters regresyon modeli arkadaşlar bu logaritmik e, regresyon modelinin logaritmik regresyon modelinin bir alternatifidir. Logaritmik regresyon modelinin modelinin alternatifi alternatifidir. Ee, ve bunun denklemi de arkadaşlar, denklemini de şu şekilde yazacak olursak, bakın bağımlı değişkenimiz, evet bağımlı değişkenimiz, sabit katsayımız ve trendimizin katsayısı bir bölü trend şeklinde yazabiliriz arkadaşlar. İşte tüm bu modellerle ilgili bir sonraki videomuzda örnekler çözerek hangi modelin hangi zaman serisine ne kadar uyacağını göstermek adına elde ettiğimiz sonuçları karşılaştıracağız ve en iyi en iyi modeli bulmaya çalışacağız. E, tabii bunlar için hangi seçim kriterlerinden faydalanacağız? Bakın buradaki R M S, M A E, M A P E, Theil U bir ve Theil U iki kriterlerinden yararlanacağız. Evet, videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Herkese iyi çalışmalar.